Ula ne bakıyorsunuz suratıma?
Hiç.
Tövbe tövbe. Haydi. Deyin hele ne diyeceksiniz ha? Haydi.
Sen şimdi o yayladaki eve hakikaten kapattın mı?
Sen evi kapattın da o kuzey orada ne yapacak?
Eğer kapadıysan o eve ben geçebilirim çünkü o eve geçersem kamerim işlerim.
O kızdan bir kaç mı kalacak orada? Bir kadın lazım onun başına.
Yeter ula yeter. Evi kapadım diye beni bir tefe koymadığınız kaldı ha.
Yok. Orada bir dur yengeciğim. Şu yanlış anlaşılmayı düzeltmek isterim. Biz senin evini kapatmana karşı değiliz. Biz senin evini kapatıp baba ocağına dönmene karşıyız.
Allah Allah. Baba ocağına gelmeyip de nereye gidecektim?
Sen yaşındaki bir kadının yeri kocasının yanı ve de kızlarının yanıdır. O yüzden üzülerek söylüyorum ki boncuğum, sağ bu evde yer yok. Ne var ana, hiç öyle bakma. Dost acı söyler. Seferim sen de bir şey söyle şu keçiye.
Bağırma. Yıldız, hani sen bana dediydin, söz verdiydin. Yukarılar o yaylalar senin olacaktı. Aşağı denizler, tekneler benim olacaktı.
Tamam abi, teknen senin olsun. Abi ben bir göz odaya razıyım. Fazlasına gözüm yok benim.
Boğmayın, daraltmayın kızımı ya. Burası babasının evi. İster gelir kalır, ister gider. O kadar.
Tabii. Babasının evine gelecek. Ya nereye gideceğiydi ya?
Ya anacığım gene gelsin emme. Delli duvahlı gelin olup öyle gelsin.
Yenge.
İlla gelin edecek birini arıyorsanız sırada bekleyen var. Kamerim.
Bana bak Poyraz. O konuyu açıp da benim depemin dasını attırma. Gelin şekerli beş parmak haberin olsun ha.
Anacığım, senin bu kamerle alıp veremediğin şey nedir? Sen bana bir anlatsana, ben de bileyim artık.
Evladım, çocuğum. Ananın derdi Kamer'le değil. Ananın derdi Kamer'in anasıyla.
Vallahi bu kılçık da bizim başımıza kaldı ha. Bunun soyadını Kaluk diye falan değiştirsek mi ne yapsak?
Anamda bu inat varken galukların şahı olurum ben, şahı. Na böyle keltek gibi atarsınız beni bir köşeye. Bak gece gece sinirlendim ha.
Ya keltek senin olsun ıslak terlik olur. Banyo terliği olur ıslak.
Konuşacağız abi.
Bu da ne sevimsiz bir şeydir o terlik, hiç sevmem. Hadi Yıldız sen de içtin çayını, hadi yat artık hadi.
Allah Allah. Sağ mı soracağım ne zaman yatıp ne zaman kalkacağımı?
Yıldız'cığım sen şimdi uzun süredir yukarıda yaban hayatı sürdüğün için, yabanlar gibi yaşadığın için sosyal varlık becerilerini kaybetmişsin sen. Bak bizim gibi sosyal varlıklar toplum kurallarına uyarak yaşarlar. Senin gibi böyle inatçı dağ keçileri gibi başlarına buyruk yaşamazlar canım.
Başlatma şimdi kurallarından abi. Ben istediğim saatte yatar, istediğim saatte kalkarım.
Yatamazsın.
Yatarım.
Yatamazsın.
Yatarım. Baba!
Ne haliniz varsa görün be. Ben yatmaya gidiyorum. Kız hadi biz de yatalım hadi.
İyi geceler babacığım.
İyi geceler, iyi geceler.
Hadi hayırlı geceler.
Aa inat değil mi? Sabaha kadar oturacağım.
Tamam hadi bakalım. Hangimiz daha inatçıyız? Hotru meydan ben de oturuyorum hadi.
İyi haydi bakalım. Sallama ayağını.
Sana ne kız?
Sevmeyeyim.
Sevmiyorsan sevme yani. Ev benim, ayak benim, çorap benim, terlik benim. İstediğimi yaparım.
Ne demek ev benim? Ayağını sallama. Aa, şimdi ayağını.
Hadi bakalım içinde bir hararetinizi alsın çay. Al canım, al boncuğum, al aşkım.
Sağ ol yenge.
Aa! Nerede ne bu ya? Hırtlağım yandı. Ne koydun lan? Bu kadar ısıtılır mı çay ya? Bu çay bu ya. Yandı gırtlağıma. Of.
Severim ya, her seferinde yeme şu numarayı.
Sen sabah göreceksin aslında yumurta yarışında bak. Nahide benim yumurtalarımı şimdiden haşla koy. Taş gibi olsun sabaha.
Boncuğum, seni delirtme şunu. Sonra sabaha kadar uyuyamıyor. Diyor sağa, diyor sola, dik bük dik duruyor beni.
Aman. Tamam haydi. Size iyi depişmeler.
Otur kız otur bir dakika gitme. Konuşacağız.
Allah Allah. Az önce kalk yat değildin. Şimdi niye otur değilsin? Ne konuşacaksın?
Ne oldu Kuzey meselesi? Nedir durum?
Bir şey olmadı. Kapandı gitti. Herkes kendi yoluna bakıyor.
Yıldızım, dedim ben sana takip etmeyelim diye. Sen o Şule karısının dediklerine takıldın değil mi benim gülüm?
Kız siz yine ne hafiyelikler peşindesiniz?
Ya çok büyütülecek bir şey değil Seferim ya. Kuzey Şule'yle otelde buluştu.
Ne? Kuzey'le şöyle otelden buluştular.
Otel olsa iyi, odasına gitti karının.
Ne yaptılar orada?
Vallahi ne yaptıklarını göremedik. Ama bir takım konuşmalara şahit olduk tabii.
Buna ben ne yapayım şimdi ya ha? Öldüreyim mi, süründüreyim mi? Hı?
Kocacığım, bu yaşta bu bedeni dul bırakmaya değmez.
Nahideciğim ben seni dul değil de kendimi dul bırakmayı düşünüyorum şu an.
Seferim, ama o bakışları ben hiç beğenmedim, haberin olsun.
Ben size ne dedim ya? Hı? Ne dedim ben size? Kuzey tekrar aynı gazı atarsa hıncımı sizden çıkarım dedim mi, demedim mi?
Dedin.
Hazırlanın gidiyoruz tekneye hadi.
Anam, gel biz denize mi dökecek?
Denize dökmeyeceğim, en dibine basacağım. İşliklerinizi giyin haydi.
Abi yeter! Ben 20 sene önce olmayacak bir duayı amin dedim. 20 sene sonra döndüm dolaştım aynı hatayı tekrar yaptım. Çünkü ben salağın tekiyim, anladın mı? Salak!
Bana salak dedi, kendime mi salak dedi?
Yok canım, ba dedi ba.
Nahide git başımdan bak. Benim sinir sistemim çöktü artık, ben kaldıramıyorum. Nahide bütün psikolojim bozuldu ya. Allah'ından bul Kuzey. Sen bizi ağlattın, Allah da seni ağlatsın tez zamanda. Gırtlağım da çok kötü yanıyor.